Selamun aleyküm. Kalbi Türkiye, vatan, din, İslam uğrunda atan Muhammed olan kardeşim. Bugün Türkiye'de neler oluyor ve bu işlerin sonunda ne olacak? Bunları açıklamadan önce öncelikle dünya tarihine baktığınız zaman ülkelerin komutanları, başbakanları senin hakkında, benim hakkında, Türkler hakkında neler söylemiş, önce onlara bakalım. Sonra sizlere tek tek olacakları tek tek anlatacağım. Napolyon bizim için şöyle demiş: Türkler öldürülebilir ama mağlup edilemez. Adolf Hitler kumandanlarından biri Adolf Hitler'e sorar: Türklere neden saldırmıyorsunuz? Bu soru üzerine Hitler demiştir ki, Türk, Türkler öyle bir millettir ki eğer saldırırsak tamamını yok etmemiz gerekmektedir. Yoksa bir tane bile hayatta bırakırsak yeni bir devlet kurar, yine intikamlarını alırlar demiş. Ve Türk milleti iki bin yıldan beri profesyonel askerdir. Türklerin mesleği askerliktir. Onlar doğarken asker olarak doğarlar. Napolyon ise şöyle demiştir: Bana Türklerden kurulu bir ordu verin, dünyayı rehin alayım. Küffar devletleri ne zaman azmış, kudurmuş, zulüm yapmaya başlamış ise Allah Celle Celaluhu kafirlere Türkleri musallat etmiştir ve Türklerin eliyle cezalandırmıştır. Türklük bedenimiz, İslamiyet ruhumuzdur. Ruhsuz beden ceset gibidir. İmansız kalp çöplük gibidir. Alparslan Türkeş, Allah razı olsun, Allah rahmet eylesin, şöyle buyurmaktadır: Tanrı dağı kadar Türküz, Hira dağı kadar da Müslümanız. Alparslan Türkeş buyurmaktadır. Bizleri sevmeyenler ya tarihi bilmiyor ya da zulme baş eğmiş köle olmak, yaşamak istiyorlar. Bugün Türkiye'de bütün bu olaylara sabır ediyoruz. Ekonomik olarak son sınıra geldik. Artık savunmadan çıktı Türkiye. Saldırı sistemine başladı. Şimdi oradan biri diyecek ki sen ne anlatıyorsun? Nerede Osmanlı, nerede imanlı gençlik, nerede vatan sevdalısı o Türkiye? Bebek katili Abdullah Öcalan'ın posterleriyle yürüyüş yapanlar ile Türkiye dolmuş. L G B T'lileri savunan cenabetleri destekleyen siyasiler ile her taraf dolmuş taşmış. Sanki Milli Savunma Bakanlığı ve İçişler Bakanlığı H D P'ye verilmiş de yalanlar, ajanlar ile altı milyon oy alarak mecliste Amerika'ya bağlı olan bu H D P'liler söz sahibi olmuş, saltanatlarını kurmuşlar. Aile Bakanlığı sanki L G B T'ye verilmiş, her yerde L G B T gösterisi yapmak bir tarafa dursun, dizi, filmler ile yetişen gençlik, gençlerin genleriyle oynanmış, kızlar erkeğe, erkekler kızlara benzetilme istikametinde hızla ilerliyor. Türkler Osmanlı'dan o kadar kopmuş ki Osmanlı dedelerimizin eseri kalmamış piyasada.
Adalet mülkün paranın temeli olmuş, adamı üst düzey tanıdığı olanlar dışarıda özgür gezerken parası adamı olmayan garibanlar müebbet hapse çarptırılmış, mahkum olmuşlar. Adalet olmayan şehre adalet sarayı yapmışsın. Yok sen Osmanlıymışsın, yok sen dünya lideriymişsin, yok sen vatan millet sevdalıymışsın. Ülken elden gidiyor. Okullarda din eğitimi veriliyor, hiçbir etkisi yok. Edepsizlik, hayasızlık tümüyle ülkeyi sarmış. Kalpler, kafalar parçalanmış, kişilikler Amerika'nın zehiriyle bozulmuş, ateist, deistlik ortaya çıkmış, boşanmalar artmış, zina çoğalmış, hırsızlık övgülenmiş, sahtekarlık baş göstermiş, I M F ile yollar ayrılmış ama faizin yükü altında alnımızın teri, terinin yarısını bankalar alıyor. Ensar, Muhacir Kardeşliği adı altında merhamet damarlarımız açılmış. Ülkemiz Suriyeli, Afganlı ile güzel ülkem mülteci hapishanesine dönmüş. Yarınlarımız belirsiz olmuş. Sınır ötesi operasyonunda, Suriye operasyonlarında Türk askerimiz şehit olurken, analar ağlarken içimizdeki hainler ülkemizde içkisini içip göbeğini kaş- kaşıyanlar ile dolmuş. Ayasofya, Taksim ve Çamlıca camilerinde niyet ettim Allah rızası için namaz kılmaya Allahu Ekber diye tekbir getirip sonra selam verdikten sonra bu kafirlere dizi, film, basın destek yapıp da basın destek vererek onların gücüne güç katarak her dakika bir gencin intiharına, bir ailenin boşanmasına, toplumun bozulmasına, beyin kontrol savaşı ile Osmanlı evlatları susturulup, geçmişi unutturulup Z kuşağı adı altında gençlerimiz ateist, deist olmak olma yolunda hızlı ilerleme yapılmış. Sen oradan kalkmış diyorsun, yok Türklerden başka hiçbir ordu bu kadar süre ayakta kal- kalmaz, duramaz. Yok Napolyon demiş bana Türklerden kurulu bir ordu verin, dünyayı rehin alayım demiş. Yok Türkler öldürülebilir ama mağlup edilemezmiş. Bırak bunları be kardeşim, ülken elden gitmiş. Kendi vatanında sen azınlık duruma düşmüşsün. Paran ile rezil olmuşsun. Bana Türklükten, vatandan, milletten bahsetme. Bu ülkeden artık bir şey olmaz. Boş boş konuşma lan. Oradan bana bunları diyenler olacaktır kardeşlerim. Haklısınız ama bilgisizsiniz. Bak kardeşim, mesele siyasiler değil. Mesele Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye'ye bağlanacak İslam ülkeleri ve bunların asker, silah, para, ticaret ve ticaret para güçleriyle bir araya geldiği zaman bir tek mermi atılmadan bugünün jandarması olan bu şeytan Amerika ve küffar devletleri Türkiye Cumhuriyeti'ne teslim olmak zorunda ve Amerika bütün üslerini İslam ülkelerinden çekmeye başladı. Para yardımı, askeri yardım yapamıyor artık. Gücü kuvveti kalmadı. Son darbeyi vurmak için Rusya Karadeniz'den, İran Doğu'dan ve NATO denen şeytan da Yunanistan'dan Türkiye'yi işgal etmek için çalışma başlatmışlardır kardeşler. Başka bir sorunumuz yok bizim.
Geçmişteki en şiddetli, en bela Türkiye'nin başına gelmiş gelecek olayların en büyüğüyle güzel vatanım karşı karşıya kalmış. Yunanistan kuklası olan başbakan konuştu. Amerika şöyle söyletti ona: İstanbul'u geri alacağız. Boğaz köprülerini bombalayacağız. Ama bir seneden önce bir çatışmanın başlaması söz konusu değil diye konuştu. Her şeyi Allahu Teala bilir ama ateş çemberinin içinde olduğumuz açık bir gerçek kardeşler. Bir anti parantez geçeyim. Savaş başlamadan önce içimizdeki hainleri buradan uyarıyorum. Dine, peygambere, İslam'a sövenler, gençlerin kafasını karıştırıp ateist deist yapma yolunda ilerleyenler, vallahi sizi kör satırla sizleri keseceğim. Tabi cesaretiniz varsa o gün ülkede kalırsanız. Eğer bu badireden de Allah'ın izniyle sağ çıkarsak nefes alacağımız huzurlu, mutlu günlerimiz inşallah çok yakında gelecek kardeşlerim. Ülkemizin Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan her seferinde şu açıklamayı yapıyor. Hedeflerimize adım adım ilerliyoruz. iki bin yirmi üçten sonra Türkiye bambaşka bir ülke olacaktır. Allah'ın izni kereminle. Şehitlerimize, gazilerimize şükran borcumuzu ödemenin en güzel yolunun iki bin yirmi üç hedeflerimize ulaşmak, gençlerimize iki bin elli üç vizyonunu bırakmak olduğuna inanıyoruz. Dünyanın en köklü geleneğine, dünyanın en güçlü birliğine sahip millet olarak kendimizi asla bu duruma, kötü duruma düşürmedik ve düşürmeyeceğiz. Milletimizle birlikte üzerimize oynanan bütün oyunları birer birer bozduk. İstikbalimize helal getirmedik. Sokakları karıştırarak ülkeyi ateşe ve kana boğmak isteyenlere fırsat vermedik. Vermeyeceğiz. Gözlerini ekonomimize dikenlere var gücümüzle mücadele halindeyiz. İnşallah bu mücadeleyi de başarıyla neticelendireceğiz. Ülkemizi dünyanın en büyük on ekonomisinin arasına sokacağız diye sürekli Recep Tayyip Erdoğan açıklama yapıyor kardeşler. Recep Tayyip Erdoğan vatan evladıdır, boş konuşmaz. Arkası dolu bir adamdır kardeşler. Tabi bu konuşmaları dinleyen bazı vatandaşlar da şöyle diyor: iki bin yirmi üç yılında Erdoğan'ı beni seçin, Erdoğan beni seçin diyecek. Ondan sonra Türkiye'yi Erdoğan cehenneme çevirecek diye düşünenler var. on milyon Suriyeli, yüz binlerce Afganistanlı, ülkenin sınırları yol geçen hanına dönmüş, ekonomi batmış, millet perişan olmuş, her şey ateş pahası olmuş, her gün zam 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 zam, enflasyon yüzde iki yüz olmuş. Erdoğan halen de diyor ki beni seçin, beni seçin. Nasıl Erdoğan'a güvenip bu saatten sonra oy vereceğiz diyenler oluyor. Olmuyor mu kardeşim?
Sevgili kardeşler, herkes ilahi emir takibinden geçiyor. Ama devlete isyan eden, ama küfür eden var. Her türlü insan var. Türkiye Cumhuriyeti'ni kim yönetiyorsa ona tabi olmak, uymak zorundayız. Herkesin günahı, vebali boynunda mahşere gelecek. Bizler devletimize, devlet yöneticilerine dua ediyoruz. Yanlış imzalar atmasınlar diye. Çünkü kurulu devlet bakanına, başkanına baş kaldırmak dinimizce isyan kabul edilmektedir. Cumhurbaşkanı bugün C H P'den de olsa ona da tabi olmak zorundayız. Dinimiz bize bizi bunu emretmektedir. Şimdi değerli kardeşlerim, sonun sonundayız. Amerika'nın oyunları bitti. Askeri gücü azaldı. Yunanistan'a üs kurmasının sebebi Türk bayrağı Beyaz Saray'da asılmasın, sallanmasın, dalgalanmasın diye kendini Amerika koruma altına aldı Yunanistan'la beraber. Eğer bu savaştan, bu badireden, ateş çemberinden başarılı olursak Allah'ın izniyle bir doğa olayı, deprem, sel, felaket Türkiye'de olmazsa Türkiye vatandaşı olan hiç kimsenin ekonomik bir derdi sorunu kalmayacak. Ne mülteci, ne Suriyeli, ne Afganlı, bir tane yabancı kalmayacak. Dolar, euro denen bu pislik paraların imparatorluğu bitecek. Mazot, benzin kuyuları dolmuş, zamanını bekliyor, çıkacak. Çiftçi, tarımcıların toprakları devlet tarafından tapu sahipleri koruma altına alınacak ve sahipleri memur, memur olacak. Face, TikTok, Twitter gibi sosyal ağların toplumsal zehiri eğitimi bitip vatana, dine, İslam'a, millete faydalı yayınlar başlayacak. Ta buradan Mekke'ye, Medine'ye kadar, ta Çin Seddi'ne kadar Allah'ın izniyle pasaportsuz gidilecek. Evraksız gidilecek. Türkiye vatandaşı olmak isteyenlere en az iki yüz tane işçi çalıştırma kanunu, kanunu getirilecek. Eğitim, ticaret, aile sistemi öyle bir düzen alacak ki ne boşanma, ne davalar, ne kalpazanlıklar, ne hırsızlıklar baş gösterecek. Yani şeriatın ayak sesleriyle dünya, Türkiye Cumhuriyeti'ni hayranlıkla izleyecek. Çalışma saatleri düşecek Türkiye'de, maaşlar artacak, zekat verecek bir tane Türkiye vatandaşı bulam- bulamayacağız inşallah. Köylere fabrikalar kurulacak. Turan ordusuyla dünyaya gövde gösterisi yapacağız. Ve yıllardan beri insanlara zulüm eden bu küffar devletler haraca bağlanacak. Çin ve Yahudi yine sahnede olacak. Dışarıya cüzdan ve kafayla bağlı olan siyasiler vatandaşlıktan çıkartılacak. Bir tane kayıt dışı mülteci kalmayacak. Ev, araba almak çok kolay olup vergiler kalkacak. Güzel ülkemin her yerinden petrol, civa, bor, gaz madenleri çıkartılıp işlenecek. Dünya zengin olacak bu garip ülkem inşallah. Bunları ben söylemiyorum. İsrail Savunma Bakanı ve Rusya Dışişleri Bakanları ve NATO raporları söylüyor. Ellerimize ağlayın diye verdikleri mendillerle, davul zurnalar ile sokaklarda halay çekeceğimiz günlere az kaldı kardeşlerim. Selamun aleyküm.